Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle. Aslında adım Sertaç Güngör ama namı değer Sertaç abi olarak çocuklar YouTube'da beni tanıyorlar. Bir yıldır Diyanet Vakfımızın gönüllüsüyüm ve onlarla birlikte Afrika'ya, Tanzanya'ya gittim. Orta Asya'da Kırgızistan'a gittim ve şahit olduğum şeylerden birkaç bir şey anlatmak istiyorum sizlere. Çünkü o zamanlar Afrika'ya geçen sene gittiğimizde ben gitmeden önce tabii kurucusu olduğum Genç Enderun'da pek çok çocuğa, binlerce çocuğa Afrika'yı aslında ben anlatıyordum. Yani okuduklarımızdan, gördüklerimizden Afrika'yı hep çocuklara aşılamaya çalışıyorduk. Oradaki yoksulluk mu var, yoksulluk mu var meselesini. Fakat gittikten sonraki mesele çok başka abi. Hatta ben giderken şöyle falan düşündüm. Ya dedim herhalde ben gittiğim zaman şahit olduğum manzaralar karşısında çok ağlayacağım herhalde. Yani çok duygusala bağlayacağım falan gibi zannettim. Abi gittikten sonra oradaki çocukların yani o mutluluğunu, o güler yüzlülüğünü, insanların o samimiyetini gördüğümde ben çok şaşırdım. Hatta orada Tanzanya Büyükelçimiz Mehmet Güllüoğlu abinin bir sözü vardı bize. Afrika'da yoksulluk yoktur, yoksunluk vardır. Şimdi baktığın zaman abi yeraltı ve yerüstü zenginlikler açısından dünyanın en iyi kıtası ama insanlar bunlara ulaşıp bunları kullanamıyorlar maalesef. Ve baktığınız zaman insanlar o yoksulluk içerisinde bizden daha mutlular abi. Yani yabancı birini gördükleri zaman gülümsüyorlar, sarılıyorlar. O çocuklar da orada oynadığındaki o hazzı, lezzeti yani çok nadir yerlerde bulabildim. Çünkü oradaki çocuklara yaklaştığın zaman sana bir yabancı olarak bakmıyorlar. Gerçekten senin onu düşünerek binlerce kilometre öteden geldiğini, ona kıymet verdiğini, değer verdiğini şahit oluyorlar. Bunu anlıyorlar, hissediyorlar bunu. Büyükleriyle yolda böyle selamlaştığın zaman o samimiyetleri çok güzel burada. Hele bir de bizim vazifemiz olarak, bir Müslüman olarak onlara yardımcı olmamız, Ramazanlarda, kurban bayramlarında onlara hediyeler götürmemiz, sizin emanetlerinizi onlara teslim etmemizle aramızdaki ilişkiler çok daha güzel bir boyutlara gelmiş. Mesela eskiden böyle bir samimiyetimiz onlarla yokmuş. Yeni yeni oluşmaya başlamış. Diyanet Vakfı burada büyük bir öncülük yapıyor. Mesela Kırgızistan'da da ben bunu yaşadım. Baktığımız zaman aslında hiçbir Müslüman ülke böyle Ramazanlarda ve kurbanlarda aslında böyle hediyeler, böyle emanetler götürmüyorlar. Sadece Türkiye olarak biz yapıyoruz ve bunun en büyük öncülüğünü Diyanet Vakfımız yapıyor. Oraya gittiğimiz zaman Kırgızlar mesela bana şunu söylemişti. Biz eskiden Türkleri sevmezdik, yani Türkiye'lileri sevmezdik diyorlar. Fakat Diyanet Vakfı ile beraber siz sürekli senede 2 defa, 3 defa en az buraya geliyorsunuz der. Bize hiçbir karşılık beklemeden hediyeler getiriyorsunuz, yardımlar yapıyorsunuz, ihtiyaçlarımızı karşılıyorsunuz ve biz sizi meğersem çok yanlış tanımışız. Şimdi sizi çok seviyoruz diyorlar. İşte bizim hani iyiliği çoğaltma adına hep birlikte bu Afrika'da olsun, Tanzanya'da olsun, Uzak Doğu'da olsun, Balkanlar'da, Kafkaslar'da sağ olsun Diyanet Vakfı buralarda büyük işler yapıyor. Sadece bunu böyle bazen insanlar şey zannediyorlar. İşte yani et götürdük ya da işte bir su kuyusu götürdük. Değil aslında oradaki. Oradaki mesele aslında kurban eti götürmek, su kuyusu açmak, Ramazan kolisi değil. Oradaki insana dokunabilmek, onun kalbine, yüreğine hitap edebilmek, senin orada olmaya, ben buradayım bir kardeşin olarak sizinle burada beraberim diyebilmek ve bunu son bir yıldır bizzat şahidim. Öncesinde mesela ben de bunlarla ilgili yani hani görüyorduk televizyonlarda, sağda solda, medyada ama bizzat işin içine girdikten sonra bu işin kıymetini çok iyi anladık ve bu yüzden Diyanet Vakfı gönüllüsü olarak çok keyifle o kardeşlerimizin yanlarına gidiyoruz ve her bir gittiğimizde çok mükemmel hikayeler ve anılar biriktiriyoruz.